Merhabalar. Enerjimin yükselmesi için ihtiyacım olan şey neydi? Tabii ki müzik. Ve tabii ki Spotify'daki çalma listem. Size birkaç gün önce çalma listesi hazırlayacağımı zaten söylemiştim. Listem hazır. Birlikte dinlemeye
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En vefalı ünlü, Türkiye'de ve dünyada milyonlarca hayranı olan Hande Erçel'in kendisine gösterilen sevginin boşuna olmadığını bugün bir kez daha gösterdi. Akın Akınözü'nün annesinin cenaze törenine giden Erçel, birçok ünlülerin katılmadığı törende kameralara öyle bir şekilde yakalandı ki görenler Hande Erçel en vefalı ünlü çıktı yorumunda bulundu.